Yok, onda emin olabiliriz. Çocuklar Barış'ın.
Bir şey soracağım. Hüseyin gay.
Buyur abi sor. Evet.
Habibe ile bir şey yaşamamışlardır diye tahmin ediyorum o zaman.
Hayır.
E Barış niye o zaman bu kadar sinirli ki bu konuda?
Bir dakika abi sen sen de, değil mi? Yani neden bu kadar sinirli? Madem yaşamadılar. Birliktelikleri yoksa.
Çünkü olay şurada patlıyor. Habibe ile Hüseyin sürekli beraberler. Aynı evin içindeler.
Sıkıntı.
Hani daha Barış'la Habibe ayrılmadan önce mesela tüm gündüz normal gün geçirirken Barış çocuklara bakarken Hüseyin Habibe yan yana bilgisayarda oyun oynuyor. Çocuklara Barış bakıyor. Hüseyin'le Habibe sürekli yan yana ve beraberler. Her ne olursa olsun.
Ve şimdi ayrıldıklarında da Hüseyin Habibe'nin safına geçti. O yüzden sinirli.
Evet ama dünkü bu yayından sonra Hüseyin'i Barış evine yollamayı uğraşıyor.
Tamam.
Ha aile evin burada çocuklarının olduğu evden de kovdurmaya çalışıyor.
Aynen.
Peki Hüseyin şu an gerçi yapmıyordur da yani çünkü çocukları kucağına aldığında sinirleniyordu falan mevzusu var. Ya böyle bir mevzu var ama şimdi diyor ki Hüseyin çocukları eline aldığında sinirleniyordu diyor.
Hak var.
Yani Barış'tan çocuk yapmalarını teknik olarak kıskanıyor mu?
Niye kıskansın? Çocuk gay.
Abi niye niye sinirleniyor ama o zaman? Yani çocukları eline alınca niye sinirleniyor?
Bu Barış'ın sinirlenme sebebi şu. Bu biraz iğrençliğe giriyor ama yayında da anlattığı gibi Hüseyin çok pis kokan bir çocuk. Ama Habibe bu koku onu cezbediyormuş. Böyle bir saçmalık var.
Baba nasıl yani? Ama
Bo nasıl bir lore ya?
Ama saçmalığa bak.
Barış da diyor ki Habibe senin hakkında çok kötü koktuğunu düşünüyor dedi. Böyle düşünüyor ama kötü kokmasına mı yükseliyor?
Tamam işte bur evet.
Bu ne abi?
Kanka bu nasıl bir hikaye?
<laughs> dört sezon çıkar.
Ben de ilk duyduğumda dün dün gece şok geçirdim.
Biz her gün burada duş alıyoruz kokmayalım diye.
Şimdi ee, çocuklara o zaman bir derdi yok çocuklarla. Hüseyin'in, doğru muyum?
Yok.
Peki şu anda Habibe'nin evinde çocuklara babalık yapan kişi Hüseyin mi?
Yok. Hayır abi benim babası.
Habibe'nin babası büyütüyor.
Hüseyin niye orada kalıyor abi? Çok saçma değil mi Hüseyin'in orada kalması?
Evet.
Hüseyin ne yapıyor abi bu evde? Ben hiçbir şey... Yani Hüseyin'in neden var olduğunu anlamadım bu hikayede. Hüseyin hiçbir şey abi yani.
Bak Habibe'nin ailesini
Tam ben onu sorduracaktım. Arkadaş aradım hani Hüseyin'le ilgili bir gelişme var mı diye. Hüseyin telefonları açmıyormuş ve Habibe'nin evinden de çıkmış zaten. Hani Barış yayında diyor ya takipçilerim seni yaşatmaz diye. Onlar da hani böyle işte forum sayfalarında falan konuşuyorlardı. Hüseyin valizli bir şekilde Mersin otogarında görülmüş zaten. Hüseyin şu an Mersin içinde değildir büyük ihtimalle.
Hmm. Anladım. Bunca olaydan sonra çıkmıştır.
ama ya en başta bir buçuk iki ay kaldı demiyor mu? Abi bak Habibe'nin ailesinin Habibe'yi ve çocuklarını kabul etmesini anlıyorum. Sonuçta kanı yani. Hüseyin'le ne bağlantıları var da eve kabul etmiş.
Tamam, Hüseyin ne alaka?
Evet. Hüseyin'e ne diye kabul ettirdi baba?
Hüseyin'in gay olduğunda yüzde yüz emin miyiz?
Onunla eminiz.
Evet, eminim.
Biseksüel, biseksüel olma ihtimali var mı?
Onunla eminiz. Onda rahat olabilirsin.
Hayır, biseksüel olma ihtimali de var mı mesela?
Yok, yok.
Hmm.
Çok saçma abi gitmesi o zaman.
Ona nereden eminsin abi bu kadar? Ben onu...
Evet, bir bildiğin var abi. Niye bu kadar emin?
O bir bildiğim vardı onu şu an söylemeyeyim.
E- eyvallah abi, eyvallah,
Sonra ben sana anlatırım.
Söyle abi söyle, ne olacak?
eyvallah. Bizeyiz ya.
Yok yok onu, onu ben sonra anlatırım.
Seda peki nerede şu an? Bu denklemde bak Habibe.
Seda ile Barış konuşuyor galiba.
Seda şu an Mersin'deki bir tane huzurevinde sekiz sekiz çalışan bir hemşire.
Kendimi şu an Müge Anlı programı